Doğanın gücünü ve büyüklüğünü yansıtan dağlar, insanların her zaman hayranlık uyandıran doğal oluşumlardan biridir. Ancak bazı dağlar diğerlerine göre daha yüksek ve etkileyici olabilir. Dünya üzerindeki dağların en yüksekleri her zaman keşif ve macera tutkunu insanların ilgisini çekmiştir. Everest, K iki ve Kangchenjunga gibi isimler en yüksek dağların sıralamasında üst sıralarda yer almaktadır. Bu videoda dünyanın en yüksek dağlarını ve bu dağların özelliklerini bir araya getirdik. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmanızı isteriz. İşlememizi istediğiniz içerikleri bizlere yorumlardan bildirebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Everest Dağı dünyanın en yüksek dağıdır ve Nepal ile Tibet arasındaki sınırda yer almaktadır. Everest'in zirvesi sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre, yüksekliği ise dünyanın en yüksek noktasıdır. İlk kez bin dokuz yüz elli üç yılında Sir Hillary ve Tenzing Norgay tarafından tırmanılmıştır ve o günden beri binlerce insan tarafından tırmanılmıştır. Everest Dağı aynı zamanda dünyanın en zorlu tırmanışlarından biri olarak kabul edilir. Zirveye ulaşmak, yüksek rakım, şiddetli rüzgarlar ve sert hava koşulları nedeniyle son derece zordur. Ayrıca tırmanış sırasında çıkarılan çöpler ve kalabalık dağcı trafiği Everest'in çevresindeki çevre sorunlarını da beraberinde getirmiştir. Buna rağmen Everest Dağı hala dünyanın en büyük macera turizmi çekim merkezlerinden biridir. Binlerce dağcı yıl boyunca Everest'e tırmanmayı hayal eder ve bu dağın eşsiz güzelliği ve zirve heyecanı için her yıl zirve yolculuklarına katılırlar. Dünyanın en büyük sıra dağları olan Himalaya dağlarının en yüksek zirvesi Everest, deniz seviyesinden tam olarak sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre yükseklikte ve dünyanın en yüksek dağı. Dağın oluşumunun iki buçuk milyon yıl önce Hindistan Yarımadası ve Tibet Yaylası birbirine yaklaşınca arazi kütlesinin yukarı çıkmasıyla gerçekleştiği düşünülüyor. Çin ile Nepal arasındaki sınırı belirleyen Everest'in zirvesine çıkmak dağ tırmanışıyla ilgilenen herkesin hayali. Bu hayali ilk defa gerçekleştirenler ise Yeni Zelandalı Hillary, Nepalli Norgay. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli üçte zirveye ilk adımı onlar attılar. bin dokuz yüz doksan beş yılında ise Ali Nasuh Mahruki Everest'e tırmanan ilk Türk unvanını aldı. Eğer siz de Everest'e çıkmak gibi bir hayal kuruyorsanız bunun zorlayıcı bir deneyim olduğunu bilmenizi isteriz. sekiz bin altı yüz on bir metre yüksekliği dünyanın en yüksek ikinci dağı olan K iki Dağı yükseklikte ikinci sırada olsa da zorluk seviyesi açısından birinci sırada yer alıyor. Hatta zorluluğu nedeniyle dağcılar arasında Kutsal Zirve, Dağların Dağı ve Zalim Dağ gibi isimlerle anılıyor. K iki Dağı'na tırmanmanın bu kadar zorlayıcı olmasının en önemli sebebi ise çok dik oluşu. Dağın dikliğinin tırmanışı zorlaştırması yetmezmiş gibi bir de daha fazla kaya ve çığ düşmesine yol açıyor. Öyle ki bu dağa tırmanmaya çalışan her dört kişiden biri hayatını kaybediyor. Bu zorlu tırmanışı ilk defa otuz bir Temmuz bin dokuz yüz elli dörtte İtalyan Lino Lacadelli ve Achille Compagnoni gerçekleştirdiler. K iki Dağı'na tırmanan ilk Türk ise iki bin bir yılındaki başarısıyla Ali Nasuh Mahruki oldu. Kanchenjunga, Himalaya sıra dağlarındaki bir başka muhteşem dağdır. sekiz bin beş yüz seksen altı metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek üçüncü dağıdır. Kanchenjunga kelimesi Tibetçe karlı beş hazinenin yerleştirildiği dağ anlamına gelir. Bu dağ Nepal ve Hindistan sınırında yer alır ve Nepal'in Taplejung ilinde ve Sikkim eyaletinde görülebilir. Kanchenjunga teknik tırmanışlar ve zorlu rota seçenekleri nedeniyle dünya çapında dağcılar arasında popüler bir destinasyondur. İlk başarılı tırmanış bin dokuz yüz elli beş yılında bir İngiliz takımı tarafından gerçekleştirildi. O zamandan beri dağcılar arasında popülerliğini korumuştur ve çeşitli rota seçenekleriyle birçok kez tırmanılmıştır. Kanchenjunga aynı zamanda dağcılar arasında da zorlu bir dağ olarak kabul edilir. Zorlu tırmanışlar, sarp kayalar ve karlı zirveler, doğal afetler gibi çeşitli tehlikelerle doludur. Bu nedenle tırmanışa hazırlık ve planlama önemlidir. Tırmanmak deneyimli dağcılar için bile büyük bir meydan okuma olabilir. Hindistan ve Nepal arasında sekiz bin beş yüz seksen altı metre yüksekliğiyle uzanan Kanchenjunga Dağı dünyanın en yüksek dağları arasında üçüncü olarak yer alıyor. Bu dağın zirvesine tırmanabileceğin noktalardan üç tanesi Nepal'de, bir tanesi ise Hindistan'da. K iki Dağı gibi Kanchenjunga da oldukça tehlikeli ve zorlu bir dağ çünkü dik ve dağdaki rüzgar hızı çok dengesiz bir şekilde değişiyor. Böyle olunca da çığ oluşumu artıyor ve tırmanmak çok daha zorlaşıyor. Bu dağa ilk tırmanışın gerçekleşmesinden önceki elli yıl boyunca dağcılar dağın zirvesine çıkmak için çaba harcadılar. Ancak Brown ve Bent yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz elli beşte zirveyi gören ilk ikili oldu. Bu zorlu tırmanış birçok dağcının da hayatını kaybetmesine neden oldu. O kadar tehlikeli bir dağ düşün ki dağın Hindistan sınırındaki tırmanma noktasından sadece üç kez başarılı tırmanış gerçekleştirildi. Himalayalarda yer alan Lhotse Dağı deniz seviyesinde sekiz bin beş yüz on altı metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek dördüncü dağı. Tibet ve Kumbu arasındaki sınırı oluşturan bu dağ Everest'e nazaran kolay bir tırmanış olanağı sunsa da oldukça dik. Özellikle dağın güney kısmı diğer rotalarından daha dik ve tırmanmak bir hayli tehlikeli. Özellikle tırmanış esnasında düşebilecek buz kütlelerine çok dikkat etmek gerekiyor. Bu yüzden de güney kısımdan tırmanmaya çalışanlar genelde zirveye ulaşmakta çok zorlanıyorlar. Bu dağın zirvesine ilk kez on sekiz Mayıs bin dokuz yüz elli altıda İsviçreli bir dağcı tırmandı. Eğer sen de bu dağa tırmanmak istersen dağın belli rakımlarından pansiyon, pil şarj istasyonları, yiyecek ve içecek ihtiyaçlarını karşılayabileceğin yerler ve kamp için uygun alanlar bulduğunu hatırlatmak isteriz.
Himalaya Sıra Dağları'nın bir parçası ve dünyanın en yüksek dördüncü dağı. Nepal-Tibet sınırında yer alıyor ve yaklaşık sekiz bin beş yüz on altı metre yüksekliğiyle Everest, K iki ve Kanchenjunga'dan sonra dünyanın en yüksek dördüncü zirvesidir. İlk kez bin dokuz yüz elli altı yılında İsviçreli bir ekibi tarafından tırmanıldı. Adını Tibetçe güneydeki ikiz anlamına gelen Lhotse kelimesinden alır. Bu ad zirvenin hemen yanındaki ve neredeyse aynı yüksekliğe sahip olan Lhotse Shar zirvesine atıfta bulunur. Everest'e yakın bir konumda yer alır. Tırmanış rotaları arasında sıkı bir ilişki vardır. Everest zirvesinin güneyindeki Khumbu buzulundan tırmanılıyor. Tırmanış rotası Khumbu buzulunun sonundan başlar ve sonra Lhotse duvarı olarak bilinen bin yüz yirmi beş metre yüksekliğindeki dik duvarı tırmanır. Lhotse duvarı dünyanın en yüksek duvarlarından biridir ve tırmanışın en zorlu bölümlerinden biridir. Sert hava koşulları, yüksek rakım ve zorlu tırmanış rotası nedeniyle tırmanışçılar için büyük bir meydan okumadır. Ancak tırmanışçılar arasında oldukça popülerdir. Everest zirvesiyle birleştirilen birçok tırmanış turu düzenlenir. Lhotse dünya çapında birçok dağcı tarafından tırmanılan bir zirve olmuştur. Zirveye tırmanış deneyimli dağcılar için heyecan verici bir macera olabilir. Himalaya dağlarındaki bir diğer en yüksek zirve ise Makalu Dağı. Deniz seviyesinden sekiz bin dört yüz seksen beş metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek dağları arasında beşinci sırada. Nepal ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin sınır çizgisini oluşturan dağın oldukça zorlu bir tırmanış rotası var. Birçok ekip çoğu kez bu dağa tırmanmayı denedi ama ne yazık ki başarılı olamadı. Makalu Dağı'na ilk kez tırmananlar on beş Mayıs bin dokuz yüz elli beş tarihinde zirveye çıkan Fransız Lionel Terray ve Jean Couzy oldu. Bu tırmanışın rotası Makalu Dağı'na daha önce tırmanmayı deneyenlerin rotalarından farklıydı. Dağın kuzeybatı yönünden bir rotayı deneyerek başarılı oldukları için bu rota onlardan sonra gelen dağcılar tarafından sıklıkla tercih edildi. Dünyanın beşinci en yüksek dağı ve Nepal ile Tibet arasındaki sınırda yer alıyor. Ve yüksekliği oldukça zorlu bir tırmanış deneyimi sunuyor. İlk kez bin dokuz yüz elli beşte tırmanılıyor ve o tarihten bu yana sadece birkaç bin kişi tırmanmıştır. Makalu Dağı'nın zirvesine tırmanış çoklu zirve rotaları kullanılarak gerçekleştiriliyor. Ancak bu dağ özellikle son derece zorlu zirve rotasıyla bilinir. Tırmanışı boyunca sarp kayalıklar, buz ve kar sahanlıkları ile karşılaşılırlar. Bu yüzden sadece deneyimli dağcılar tarafından tırmanılması önerilir. Aynı zamanda doğal güzellikleriyle de tanınır. Makalu Barun Milli Parkı'nda yer alır ve yaban hayatı açısından oldukça zengindir. Tırmanış sırasında dağcılar Himalayalarda nadir görülen bitki ve hayvan türlerini de keşfedebilirler.
Dünyanın en yüksek dağları arasında olmasa da tırmanış deneyimi açısından oldukça zorlu bir seçenektir. Ancak doğal güzellikleri ve yaban hayatı açısından zengin bir bölgede yer alması doğa severler için oldukça ilginç bir hedef yapar. Himalayalar o kadar görkemli ve büyük ki birçok en yüksek dağa ev sahipliği yapıyor görebileceğiniz üzere. Himalaya dağları arasında yer alan bir zirve ve deniz seviyesinden tam sekiz bin yüz seksen sekiz metre yükseklikte. Everest'in yirmi kilometre batısında konumlanmış olan dağ dünyanın en yüksek altıncı dağı. Tibetçe'de turkuaz tanrıça anlamına gelen Cho Oyu altı bin metre yüksekliğinde bulunan buzullarla birçok dağcıyı zorlasa da listemizdeki diğer dağlarla karşılaştırdığımızda bu dağın tırmanmak daha kolay. Bu dağın zirvesine ilk defa Avustralyalı Herbert Tichy on dokuz Ekim bin dokuz yüz elli dörtte çıktı. Bu dağa tırmanan ilk Türk ise bin dokuz yüz doksan yedi yılında başarılı tırmanışıyla Ali Nasuh Mahruki oldu. Cho Oyu, Tibet ve Nepal arasındaki sınırdan yer alan Himalayaların altıncı en yüksek dağıdır. Zirvesi sekiz bin yüz seksen sekiz metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek altıncı dağı. Dağ, tanrıların bayramı anlamına gelen Tibetçe bir kelime olan Şos ve turuncu anlamına gelen Oyu kelimelerinden oluşan bir isim taşımaktadır. Bu dağ hem tırmanış kolaylığı hem de güzellikleriyle ünlüdür ve dünya çapında birçok tırmanıcının hedefi olmuştur. İlk olarak on dokuz Ekim bin dokuz yüz elli dörtte bir Avusturya ekibi tarafından tırmanılmıştır. Cho Oyu tırmanışı bugün bile dünyanın en popüler yüksek rakımlı tırmanış rotalarından biri olarak kabul edilmektedir. Dağ tırmanıcılara açık bir zirve ve yüksek tırmanış kolaylığı sunarak Everest ve diğer yüksek dağlara hazırlık yapmak için ideal bir yerdir. Tırmanıcılar tarafından tırmanış zorluğu ve güzellikleri nedeniyle de popülerdir. Dağın batı yüzü kuleler, kaya kemerleri ve buzul alanları gibi birçok zorlu tırmanış bölgesi içerir. Ancak diğer yüzleri daha az teknik tırmanışlar için daha uygun olabilir. Ayrıca ormancılara ve muhteşem manzaralar sunan ve dünyanın en yüksek dağlar arasında yer almasına rağmen yükseklik, acı ve tehlikelerle ilgili diğer dağlar kadar ürkütücü olmayan bir seçenek olarak da bilinir. Deniz seviyesinden sekiz bin yüz altmış yedi metre yükseklikte olan Dhaulagiri Dağı, Himalayalar arasında konumlanan yedinci en yüksek dağdır. Aynı zamanda tamamen Nepal sınırları içerisinde bulunan en yüksek dağ, çığ ve buzullar açısından zorlayıcı ve tehlikeli olabiliyor. Ancak bu dağın zirvesine yapılan başarılı bir tırmanışın oranı ölüm oranından daha yüksek. on üç Mayıs bin dokuz yüz altmışta İsviçreli ve Avustralyalılardan oluşan bir ekip dağın zirvesine ilk tırmanışı gerçekleştirdi. Nepal'deki Himalaya dağlarının en yüksek yedinci zirvesi. Bu dağ Annapurna bölgesinin batısında yer almakta.
sekiz bin yüz altmış yedi metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek on dört zirvesi arasındadır ve bin dokuz yüz ellide Fransız bir ekibi tarafından ilk kez tırmanılmıştır. Sanskritçe'de beyaz dağ anlamına gelir ve ismini bölgedeki karlı zirvelerinden almıştır. Dağın zirvesine tırmanmak oldukça zordur ve teknik olarak zorlu bir tırmanış gerektirir. Yüksekliği ve yüzey özellikleri tırmanışı diğer zirvelere göre daha zorlu hale getirir. Tırmanıcılar arasında popüler bir zirve ancak diğer yüksek dağlar kadar sık tırmanılmamaktadır. Tırmanış mevsimi Nisan ve Mayıs ayları arasındadır. Bu dönemde hava şartları genellikle uygun olur ve zirveye ulaşmak için en uygun zaman olarak kabul edilir. Tırmanış deneyimi ve manzaralarıyla ünlüdür. Tırmanıcılar zirveye ulaştıklarında Annapurna ve diğer yakın zirvelerin muhteşem manzarasını izleyebilirler. Bununla birlikte tırmanış zorlu olduğu için dağcıların deneyimli ve iyi ekipmanlı olmaları gerekmektedir. Dünyanın sekizinci en yüksek dağı olan Manaslu Dağı'nın deniz seviyesinden yüksekliğiyle Dhaulagiri Dağı'nın arasında çok az bir fark var. Manaslu Dağı'nın deniz seviyesinden yüksekliği sekiz bin yüz altmış üç metre. Dağın adı Sanskritçe bir kelime olan Manasa'dan geliyor ve ruhların dağı anlamına geliyor. İlk olarak Japon Toshio Imanishi gibi bin dokuz yüz elli altıda zirveye çıktı. Ne yazık ki bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Manaslu üzücü bir felakete sahne oldu. Zirve yolculuğundaki dağcılar altı bin beş yüz metrede kan almalarından çıktıktan sonra sadece üzerlerine çığ düştü ve on beş dağcı bu dağda hayata veda etti. Manaslu Dağı Nepal'de bulunan sekiz bin yüz altmış üç metre yüksekliğiyle dünyanın sekizinci en yüksek dağı. Adı Sanskritçeden gelmekte ve ruhani bir ruhun zirvesi anlamına da gelmekte. Manaslu dünya üzerindeki en yüksek zirvelerden biri olmasına rağmen diğer popüler dağlara göre tırmancılar tarafından daha az ilgi görür. Nepal'in ünlü Annapurna bölgesinde yer almakta. Bölge yemyeşil ormanları, yüksek platoları, buzulları ve akarsuları ile ünlüdür. Manaslu tırmanış rotası trekking rotalarının yanı sıra oldukça zorlu bir dağcılık rotasıdır. Genellikle deneyimli tırmanıcılar tarafından tercih edilir. Düzenli olarak yapılan tırmanışlar kadar popüler olmasa da son yıllarda artan bir ilgi görmektedir. Dağ, tırmanıcılar arasında tecrübeli rehberler ve ekipmanlarla yapılan bir tırmanış olarak bilinir. Tırmanışın zorlukları arasında yüksek rakım, sert rüzgarlar, kayalık zirveler, kar fırtınaları ve yüksek derecede teknik tırmanışlar yer almaktadır. Zorluklara rağmen dünyanın en güzel dağlarından biri. Tırmanıcılar zirveye ulaşmanın yanı sıra muhteşem manzaraların yanı sıra yerel kültürü ve yaşam tarzını da keşfetmek için bu bölgeyi ziyaret etmektedirler. Sıra geldi dokuzuncu en yüksek dağımıza. Pakistan'da Kaşmir bölgesinde yer alan Nanga Parbat, Karakurum Dağları'nın uzantısı ve deniz seviyesine sekiz bin yüz yirmi altı metre yükseklikte. Sanskritçe kelimelerden türeyen Nanga Parbat, çıplak dağ anlamına geliyor. Dünyadaki tüm dağlar arasında tırmanması en tehlikeli olanlar arasında bulunduğu için öldüren dağ olarak da tanınıyor. İlk başarılı tırmanışa kadar dağa çıkmaya çalışan birçok kişi hayatını kaybetti.
Dağın zirvesine ilk tırmanan ise üç Temmuz bin dokuz yüz elli üçte Avustralyalı Herman Buhl oldu. Buhl aynı zamanda bu kadar yüksek bir zirveye tek başına tırmanan tek dağcı oldu. Tırmanış macerası ile ilgili filmler bile yapıldı. Dağa tırmanamıyorsak bu filmleri izleyip nasıl bir deneyim olduğunu öğrenebiliriz bence. Elips şeklindeki zirvesiyle dikkat çeken Nanga Parbat, Pakistan'ın Gilgit-Baltistan bölgesinde yer alan ve dünyanın en yüksek dokuzuncu dağı. sekiz bin yüz yirmi altı metre yüksekliğiyle Karakurum ve Himalaya sıra dağlarının birleşim noktasında yer alıyor. İlk defa bin dokuz yüz elli üç yılında Alman bir tırmanıcı tarafından zirveye çıkılmıştır. Ancak tırmanış sırasında yalnız olan Buhl iniş sırasında düşerek hayatını kaybetmiştir. Nanga Parbat özellikle zorlu tırmanış rotaları, yüksek irtifası ve tehlikeli hava koşulları nedeniyle ünlüdür. Dağ Killer Dağı olarak da bilinir. Çünkü burada birçok tırmanıcı hayatını kaybetmiştir. Nanga Parbat'ın etrafında dağcılık faaliyetleri için bazı üst kampları ve köyler bulunur. Bu kamplar tırmanıcılar tarafından genellikle zirve öncesi mola yerleri olarak kullanılır. Geldik listemizin son dağına. Deniz seviyesinden sekiz bin doksan bir metre yükseklikte olan Annapurna bir dağı dünyanın en yüksek onuncu dağı. Annapurna zirveleri tırmanmak için dünyanın en tehlikeli zirveleri arasında. Özellikle Annapurna birdeki taş duvarı bu dağı dünyanın tırmanması en zor dağlarından biri haline getiriyor. Birçok insan bu zirveye tırmanmaya çalışırken hayatını kaybetti ve bu yüzden dağın ölüm oranı oldukça yüksek. Annapurna bir dağına ilk başarılı tırmanış Fransız Maurice Herzog tarafından yapıldı. Bu tırmanışta sekiz bin metre ve daha fazla yükseklikteki bir dağa yapılan ilk tırmanış oldu. iki bin on dört yılında en korkunç felaket de bu dağda görüldü. Kar fırtınası ve çığ etkisiyle dağcılar mahsur kaldılar ve kırk üç dağcı hayatını yitirdi. Bu felaketten sağ çıkanların birçoğunun da uzuvları kesildi. Annapurna, Nepal Himalayalarında yer alan bir dağ. İsmi Sanskritçe zenginlik ve bolluk tanrıçası anlamına gelir. Annapurna yükseklik açısından dünyanın onuncu en yüksek dağı. Nepal'deki en ünlü dağ tırmanış rotalarından biri. İki ana zirveye sahiptir. Annapurna bir ve Annapurna iki. Annapurna bir, sekiz bin doksan bir metrelik yüksekliğiyle zirvesine ulaşan ilk sekiz bin metrelik zirvelerden biriydi. bin dokuz yüz ellilerde Fransız bir ekibin tarafından çıkıldı. Annapurna iki ise yedi bin dokuz yüz otuz yedi metrelik yüksekliğiyle dağın diğer ana zirvesidir. Turistler ve doğa severler için popüler bir yer. Yürüyüş turları, trekking rotaları ve dağ tırmanışları sunar. Annapurna Dağı'nın etrafındaki manzaralar ve gölleri görmek için popüler rotalardan biri yaklaşık yüz altmış kilometrelik bir mesafeyi kapsayan Annapurna Chirchui Trekking rotasıdır. Bu rotada yerel köyleri, kültürleri ve gelenekleri keşfedebilir ve muhteşem manzaraların tadını çıkarabilirsiniz.
Bu dağa tırmanmak ciddi bir tecrübe ve ekipman gerektirir. Ancak trekking rotaları dağın etrafındaki manzaraları keşfetmek isteyenler için harika bir seçenektir. Nepal'deki Annapurna bölgesi doğal güzelliği, zengin kültür ve tarihiyle ünlüdür. Dünyanın en yüksek dağlarından biri olan Annapurna bu bölgenin en önemli simgelerinden biridir. Dünyamızdaki devasa boyutlardaki dağların sıralaması videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.